Kadir Gecesi Duası. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Alemlerin Rabbi Allah'a hamdolsun. Salat ve selam Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın, ailesinin ve bütün ashabının üzerine olsun. Ey gerçek ikram sahibi Allah'ım! Bin aydan hayırlı olarak beyan buyurduğun Kadir Gecesi'nde huzuruna geldik. Ellerimizi açtık, sana dua ediyoruz. Bizleri boş çevirme ya Rabbi. Ey Mevlamız! Hidayet ettiklerinin arasında bize de hidayet et. Afiyet verdiklerinin arasında bize de afiyet ver. Sahip çıktıklarının arasında bize de sahip çık. Bize verdiklerine bereket ver. Bizi kaza ve kaderin şerrinden koru. Sen hükmedersin, kimse sana hükmedemez. Arka çıktığın hor olmaz. Rabbimiz mübarek ve yücesin. Ey sayısız nimetler veren Allah'ım! Senden yardım isteriz. Günahlarımızı bağışlamanı isteriz. Razı olduğun şeylere hidayet etmeni isteriz. Sana inanırız, sana tevbe ederiz, sana güveniriz. Bize verdiğin bütün nimetleri bilerek seni hayır ile överiz. Sana şükrederiz. Hiçbir nimetini inkar etmez ve onları başkasından bilmeyiz. Nimetlerini inkar eden ve sana karşı geleni bırakırız. Ey varlıklara lazım olan her şeyi veren Allah'ım! Biz yalnız sana kulluk ederiz. Namazı yalnız senin için kılarız. Ancak sana secde ederiz. Yalnız sana koşar ve sana yaklaştıracak şeyleri kazanmaya çalışırız. İbadetlerini sevinçle yaparız. Rahmetinin devamını ve çoğalmasını dileriz. Azabından korkarız. Şüphesiz senin azabın kafirlere ve inançsızlara ulaşır.
Ey cansızlara can, ölülere hayat veren ve hayatı devam ettiren hayatın gerçek sahibi Allah'ım! Bize dünyada iyilik ve güzellik, ahirette de iyilik, güzellik ver. Bizi ateş azabından koru. Ey bizim Rabbimiz! Beni, annemi ve babamı ve bütün müminleri hesap gününde, herkesin sorguya çekileceği günde bağışla. Ey mahlukatı örneksiz ve sanatlı bir şekilde yaratan Allah'ım! Sen ganisin ve biz önünüzde fakir ve yoksuluz. Sen güçlüsün, biz ise önünüzde zayıf ve savunmasızız. Ey Allah'ım! Bize senin rızanı ve hoşnutluğunu kazandıracak salih ameller işlemeyi nasip eyle. Allah'ım, Kabe-i Muazzama'nın Rabbi, bizleri cehennem azabından azad eyle. Mel'un şeytandan, onun tuzaklarına düşmekten ve her türlü kötülükten muhafaza buyur. Verdiğin rızka bizleri kanaatkar kıl. İhsan ettiklerini bereketli eyle. Sonsuz cömertlik, kerem, lütuf, nimet, ata ve ihsan sahibi Allah'ım, bizleri huzuruna gelen heyetlerin en fazla ikram görenlerinden eyle. Bütün işlerimizin akıbetini güzel eyle. Bizleri dünya ve ahiret rezilliğinden, rüsvalığından muhafaza eyle. Allah'ım, kapına geldik. Huzurunda çaresiziz, güçsüzüz, aczimizin idrakindeyiz. Ey ihsanı uçsuz bucaksız Rabbim, rahmetini umuyoruz, azabından korkuyoruz. Allah'ım, sayısız nimetlerin için sana hamd ederiz. Salatu selamın en güzeli, enbiyanın efendisi, iki cihan serveri, bütün rasullerin seçtiklerinin efendisi, Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın âl ve ashabının üzerine olsun. Allah'ım, yeryüzündeyken, yeryüzünün altındayken ve amellerimizin size arz edileceği günde bizi her türlü azaptan, sıkıntıdan koru. Allah'ım, sana karşı duruşumuzu güzelleştir. Allah'ım, kıyamet gününde hesaba çekilmek üzere amellerimiz sana sunulduğu gün bizi hayal kırıklığına uğratma. Cennetinle ve cemalinle bizi sevindir.
Allah'ım, ey Rabbimiz, bizden namazımızı, teravihimizi, orucumuzu, gece ibadetimizi, kıraatimizi, rükûmuzu, secdemizi, tesbihimizi, yalvarıp yakarışımızı, teşehhüdümüzü kabul et. Kabahat ve kusurlarımızı yüzümüze vurma. Şüphesiz sen tevvapsın, mümin kullarına rahimsin. Allahümme ec'alna min ütekâi şehri Ramazan. Ey Allah'ım, bizi bu Ramazan ayında ateşten kurtulanlardan eyle. Bereket ayının bu son günlerinde senin rızan için rükuya eğilen başlar hürmetine bizi ateşten kurtulanlardan eyle. Allahümme ecirna minen nar. Allahümme ecirna min hızyin nar. Allahümme ecirna min külli amelin yukarribuna ilen nar. Allah'ım, bizi ateşten koru. Bizi cehennem rezilliğinden, rüsvalığından muhafaza eyle. Allah'ım, bizi ateşe yaklaştıran bütün amellerden koru. Allahümme edhilnel cennete ma'al ebrar. Birahmetike ya azizü ya gaffar. Ey Allah, ey en aziz, çok bağışlayan gaffar Rabbim, merhametinle bizi cennetine al. Allahümme ec'alna ya Mevlana fi şehrina hâzâ ve fi yevmina hâzâ ve fi leyletina hâzihi min utaqâike minen nâr vec'alna minel makbûlînel faizîn birahmetike ya erhamer rahimin birahmetike ya Allah. Allah'ım, ey Mevlamız, ey merhamet edenlerin en merhametlisi Rabbimiz, bu ayımızın bu gününde, bu gecesinde rahmetinle bizi ateşten kurtulan, zatının razı olduğu ve kabul buyurduğu bahtiyar kullarından eyle. Ya İlahel Alemin, bu mübarek ay ve gece hürmetine, hastanelerde bizlerden dua bekleyen mümin kardeşlerimize, hasta olan akraba ve yakınlarına ve tüm kullarına şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına da edalar ihsan eyle. Ya İlahel Alemin, bu mübarek gece hürmetine bizleri dünyevi bunalımlardan, uhrevi azap ve gazaptan muhafaza eyle. Kalplerimizi gaflet ve dalaletten, fitne ve fücurdan, nefislerimizin şerrinden muhafaza eyle.
Ey mahlukatı her türlü tehlikeden kurtaran Rabbim! Bu mübarek gece hürmetine kalplerimizi Kur'an ve peygamber ahlakıyla süsle. Bize Kur'an'ı dünyada arkadaş, kabirde yoldaş, kıyamette şefaatçi, sırat üzerinde nur, cehennem ateşinden koruyan perde eyle. Ve özellikle Kur'an'ı okuyup onunla amel etmeyi bizlere nasip eyle. Ey sonsuz ihsan ve ikram sahibi Allah'ım! Bu mübarek ay ve bu mübarek gece hürmetine bizleri hüsrana düşenlerden, dalaletle yolunu şaşıranlardan, haddi aşanlardan eyleme. Varlıkta darlıkta seni zikredenlerden, bollukta yoklukta sana şükredenlerden, dünyayı ahireti fikredenlerden eyle. Ölümün dehşetinden, kabrin vahşetinden, sıratın zulmetinden, cehennemin haşyetinden bizleri muhafaza eyle. Fasitlerin şerrinden, kafirlerin küfründen, zalimlerin zulmünden, görünür görünmez kaza ve belalardan, akla hayale gelmez kötülüklerden, yeryüzü ve gökyüzünden gelebilecek musibet ve felaketlerden bizleri muhafaza eyle. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anna. Allahümme inneke afuvun kerimun halimun azim. Tuhibbul affe fa'fu anna. Allah'ım sen çok affedicisin, affetmeyi seversin, bizi bağışla. Ya İlahel Alemin, bülûğ çağına erdiğimiz günden bu ana gelinceye kadar bilerek veya bilmeyerek, isteyerek veya istemeyerek, gizli ya da aşikar bir şekilde işlediğimiz isyanlarımızı, günahlarımızı, hatalarımızı ve taksiratımızı Gaffar ismi Celil'in ve bu mübarek Kadir Gecesi hürmetine affeyle ya Rabbi. Ey rahmeti her şeyi kaplayan Allah'ım! Dünyanın değişik bölgelerinde zulme maruz kalan mazlum, mağdur ve muhtaç Müslüman kardeşlerimize rahmetinle muamele eyle. Zalimleri ve düşmanları perişan eyle. Dünyada zulme